Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu açıklayan SAY Yenilenebilir Enerji'ye bakacağız. Borsada SAYAS olarak geçen hisse senedinin hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden gelin başlayalım. Yüzdesel bazda konuşuyorum arkadaşlar. Aktif büyümesi -6'dan artı 200'e, FAVÖK yıllık büyümesi 52'den 380'e, net satışlar 92'den 115'e, öz sermaye büyümesi -5'ten artı 110'a. Birazdan sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakacağız arkadaşlar. Esas faaliyet kar marjı 4.5'tan 17.5'a, net kar marjı -1'den 12.3'e, aktif karlılık -1'den artı 19'a, brüt esas faaliyet kar marjı 11'den 23'e, öz sermaye karlılığı -3'ten artı 72'ye. Yani arkadaşlar SAYAS geçen sene %3 daralan bir firmayken bu sene %72 büyüyerek yoluna devam etmiş. Ciddi bir büyüme kat etmiş, bilginiz olsun. Cari oran 1.37, likit oran 0.71, ikisi de makul kabul edilebilir seviyelerde. Buradaki metriklerin ne manaya geldiğini merak eden arkadaşlarımız varsa temel analiz eğitim setinde kanalımızda bakabilir. Bir de grafik bazlı bakalım. FAVÖK bölü satış gelirleri 8.6'dan 19'a, esas faaliyet kar marjı 4.6'dan 17.5'a, net kar marjı eksi 0.7'den artı 12.3'e, öz sermaye karlılığı eksi 3'ten artı 72'ye, brüt esas faaliyet kar marjı 11'den 23'e. Peki SAYAS bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı bakalım. Fiyat kazanç oranı bulunduğu sektör 150, SAYAS 27 arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri tarafında bulunduğu sektör 8.2, SAYAS 14.5. Ucuzluk pahalılıkta fiyat kazanç oranı daha çok önemsiyorum. Burada ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Net satışlara baktığımız vakit 70 milyondan 150 milyona, esas faaliyet kar zararı 3 milyondan 26 milyona, öz kaynakları 16 milyondan 35 milyona çıkmış. Gayet güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olup aynı zamanda zili açarak katıl butonuyla da destek vermeniz neden önemli? Katıl butonuyla destek veren üyelerimiz bu gibi fırsatları en önce bunlar görüyor. Ondan sonrasında zili açan arkadaşlarımız görüyor. Bilginiz olsun. Sayas'a baktığımız vakit dikkatimi çeken borç kaynak oranı %65'ten %76'ya çıkmış. Yani yaklaşık %10-11'lik bir borçluluğu artmış. Fakat daralan bir firmadan çok ciddi büyüyen bir tarafa doğru kendine yol almış arkadaşlar. Bu büyümesini, yani büyümeye çevirmesi kendini pozitif. ROIC tarafı 9'dan 45'e gelmiş. Arkadaşlar eğer borç kaynak oranında yani %10'un %10 gibi bir artış olmasaydı süper bilanço diyecektim. Fakat güzel bilanço diyorum. Hisse senedi tarafındaki teknik tarafı etkisini orta vadede pozitif olacağını söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek tekniğine bakalım.
Tekniğe baktığımız vakit arkadaşlar bakın şurada ciddi bir yükselişten sonra bir boğa bayrak diyebiliriz. Buna bayrak formasyonu diyebiliriz. Bugün tavan yapmış, kapatmış SAYAS kendini. Eğer yarından itibaren 20'nin üzerinde kapanışlar yaparak yoluna devam ederse bu bayrak formasyonu canlı hale, yani işlemde olabilir. Bayrak formasyonu sonucunda da Sayas'ta 29 liralık orta vadeli bir hedef gerçekleşebilir. Momentum tarafı kısa vadede güçsüzleşen bir negatifte kendini pozitife çevirmeye çalışıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde Sayas'ta neler olacak hep birlikte göreceğiz. Lakin temel analizde güzel bir bilanço, pozitif etkide bulunacağını söyledik. Teknik tarafta bir bayrak var. Bu bayrak kırılmak üzere, yani yukarı yönlü pozitif anlamda bunu yukarı tarafa doğru kırmak üzere. Yarından itibaren 20'nin üstünde gelen kapanışlar olursa bayrak formasyonu çalışmaya başlayabilir ve orta vadede 29'luk bir hedefler görülebilir. Arkadaşlar kanalımıza abone olup zili açın. Fırsatları kaçırmamak için aynı zamanda katıl butonuyla da destek verirseniz ilk önce bunları sizler göreceksiniz. Özel olarak da bizlere özel sorularınızı sorabileceksiniz. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.